İstemem yoksa ha çek. Video.
Seyfettin, ne yapıyorsun?
Şimdi sakın kimseye söyleme. Gizli bir hazırlık yapıyoruz.
Nasıl gizli bir hazırlık?
Sen bile bilmiyorsun.
Saçmalama oğlum. Görmeyecek miyim ben?
Göreceksin ama ne olduğunu bilmen için aradan aylar geçecek.
Nasıl yani aylar geçecek?
Aradan aylar geçecek. Diyeceksin ki ben bunu niye düşünmemiştim?
Hmm, neler var burada? Aa.
Bak benim buraya S S D aldığımı kimseye paylaşma.
Ha.
Gizli, bu çok gizli bir.
Bunun markası Kingston mu?
Markada kimseye söyleme yoksa yani
Oho, Android.
Besim, Besim yani kötü oluyor ya.
Oo. Pardus defteri.
Yani üstüme çok gidiyorsun ha.
Oo, kalemliğe bak, muhteşem. Çok zekice.
İçine kalem mi?
Çok pratik.
Dur bir kalem koyalım da bak. Görüyor musun bak bak.
Aa, kalem koyabiliyorsun.
Bak. Evet, hedef tahtası koy, attım mı yapışır.
Yok artık.
Bak izle. Dur şu daha güzel. Attım mı yapışır.
Wow. Çok teknik. Bunlar ne?
Teknik.
Aa, S D Ü.
Bu değil bu.
Çok iyi.
Ne yapalım bunları? Şöyle koysak mı? Aa yok yok, ikisi değil. Birine koyacağız.
Renkli olanı.
İngilizce olanı bak, İngilizce.
Atatürk mü o?
Evet, ders çalışıyor.
Aha.
Çalışkan ya. Bunu yamuk mu koysam? Yok böyle.